Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün tart kalıbında yalancı tiramisu yapacağız. Oldukça basit ve pratik. Muhakkak sizlerin de denemesini tavsiye ediyorum. Acil gelen misafirlerinize, çat kapı gelen misafirlerinize kolaylıkla ve rahatlıkla yapabileceğiniz harika bir tarif. Kesinlikle labne peyniri kullanmıyoruz. Elimizde ne varsa evimizde herkesin evinde bulunabilecek malzemelerden tiramisu tadında yapıyoruz. Gayet lezzetli ve güzel oldu. Yiyenlerden tam not aldı. Muhakkak sizler de deneyin. Öncelikle tarifimize tart kekimizden başlayacağız. Öncelikle iki adet yumurtamı, bir su bardağı şekerimi, iki adet vanilyamı beş dakika olacak şekilde çırpıyorum. Aynı yöne doğru çırparsanız kabarması konusunda ve yumurta kokusunda daha iyi sonuçlar alacaksınız. Genelde kek yaparken en büyük sorunlardan bir tanesi de kesinlikle yumurta kokusudur. O da aynı yöne olmak şartıyla beş dakika kadar durmadan çırpmaktır. Bu şekilde gördüğünüz gibi köpük köpük oldu. Daha sonra bir çay bardağı sıvı yağımı, bir çay bardağı sütümü ilave ediyorum. Tekrar bir iki tur karıştırıyorum. Şimdi toz malzemelerimi ekleyeceğim. Yaklaşık bir buçuk su bardağı un, iki adet kabartma tozu, üç yemek kaşığı kadar kakaomu ekliyorum. Ve tekrar pürüzsüz olana kadar çırpma işlemi yapacağız. Kıvam ve dokusu bu şekilde olacaktır. Gördüğünüz gibi. Tart kalıbımızı yağlıyoruz. Ben yağladım ama çok iyi yağlayamadığım için kek çıkarmada problem yaşadım. Siz biraz daha dikkatli ve özenle yağlarsanız daha iyi sonuç alacaksınız. Bu şekilde yüz seksen derecelik fırında yaklaşık on yedi yirmi dakika arası kontrollü bir şekilde pişirmenizi öneriyorum. Bu şekilde tamamen yaptıktan sonra düzgün olması açısından düzeltiyorum hafif sallayarak ve fırınıma gönderiyorum. Kreması için ise iki buçuk bardak süt, bir yemek kaşığı kadar nişasta, bir yemek kaşığı kadar un, bir çay bardağı toz şeker ve bir paket vanilyayı ilave ediyorum.
Ve tamamen pürüzsüz olana kadar çırpıp ocağıma alıyorum. Orta ateşte kekimiz pişene kadar zaten kremamız pişmiş olacaktır. Bu şekilde tamamen homojen hale getiriyorum. Ocağımda pişiriyorum. Daha sonra kekimi ıslatmak için ben ikisi bir arada kullanıyorum. Çok şeker tüketmediğimiz için. Siz üçü bir arada da kullanabilirsiniz. Ölçülerim tam. Bir paket üçü bir arada normal boyda kullanırsanız daha iyi sonuç alacaksınız. Bu şekilde tamamen homojen hale gelecek şekilde kahvemi karıştırıyorum. Sıcak suyla yapmanızı öneririm. Ben normal çeşme suyuyla yaptığım için biraz çözdürmede sıkıntı yaşadım. Kekim yumuşak. Ben tabii soğumadan direkt hemen çevirmeye çalıştığım için kekim üstü çıkmadı. Bir de tam güzel yağlayamadığım için çıkmadı muhtemelen. Daha sonra bu şekilde sunum tepsime alıyorum. Her yerine gelecek şekilde kahvemden döküyorum. Tiramisu'nun olmazsa olmazlarından biri bu kahveyle ıslatılmasıdır. Muhakkak sizlerin de bu işlemi yapmasını öneriyorum. Kahve sevmiyorsanız eğer süt ile de ıslatabilirsiniz. Tamamen tercih meselesidir. Bir su bardağı kadar yeterli geliyor. Tamamen her yerini ıslattıktan sonra ipeksi olan kremamı dökeceğim. Onu da size göstermek istiyorum kıvam ve dokusunu. Bu şekilde gördüğünüz gibi pürüzsüz, adeta ipeksi bir kıvamı var. Islattığım kekimin üzerine hemen her yerine gelecek şekilde döküyorum. Bir spatula, kaşık yardımıyla düzeltme işlemi yapabilirsiniz. Tamamen yaydıktan sonra dolabımda iki üç saat kadar dinlendiriyorum. Kakaomuzu hemen bu sıcaklığıyla eklersek kakaomuzun rengi değişecektir. O yüzden kremamızın tamamen soğumasını sağlayalım. E, rengin sarımtırak almaması için jelatininizi direkt bu kremanın üstüne her yerini kapatacak şekilde sararsanız herhangi bir kuruma vesaire dolapta olmaz. Rahatlıkla donmasını sağlarsınız hatta. Daha sonra bir süzgeç yardımıyla kakaomu her yerine gelecek şekilde serpiyorum ve güzelce dilimleyerek, dilediğim şekilde süsleyerek servise hazır hale getiriyorum. Çaylarınızın yanına, kahvelerinizin yanına yiyebileceğiniz hem pratik hem basit harika bir lezzet oldu. Bu videomu da sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma da abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.